Selamun aleyküm gençler. Herkese merhaba, ben Çağdaş kısaca. İşte bugün sizlere yaptığım noob evi tanıtacağım. Acemi evi. Ha, bu seri olacak. Şimdi girelim. Aha da yaptığım bir iğrenç eve bakın. İşte böyle yaptım. Aşağı ışığı aç da. Ah iyi. Şuralara ışık koymayı unutmuşum, neyse. Yatak odası falan yapmadım. Direkt yatağa böyle oh yayılırsınız. Sonra cama yukarı çık. Aa, alt kata bakalım ilk önce. Alt katta ne var sizce? Tahmin ediyorsunuzdur. Sandık odası var. Evet, sandık odası. Öf ya, yarasalar var. Bu da on bin dolarlık tablo ekip yaptım böyle. Ah, kul kulağıma sinek geldi. Şey böyle diamond. Trilyon kısaca. Ah böyle. Çıkalım. Lan bak sinek geliyor ya. Lan bak. Lan. Bak kıracağım bu bloğu ya. Allah'ım evimi yıkıyorum ya. Daha kıracak da lan video geçti. Ya hadi. Oh. Ee, işte. Burası mutfak. Allah'ım. Ee, işte. <coughs> Burada da şeyim var. E, lavabo. Lavabo değil ya, şey ellerimizi yıkadık bir şey var ya. Ha, musluk. Musluk ya da çeşme işte. Yok buraya yemek koyarsın. Yok bu fırın falan, burada yemek ekmek yaparsın. Arkadaşlar bu ne? Bu da buzdolabı. Gördüğünüz gibi. Bunun şey yapımını göstermeyeceğim size. Kendiniz bulun. Canım istiyor. <clears throat> Ben kendim buldum. Yani bir yerlerden gördüm. Kendim buldum dedim de şey yani. Kendim videosunu buldum diyorum. Dur. E, süt bile var yani. Dur. Koyayım şunu yerine. Ziyan olmasın. <coughs> Şimdi yukarı bakalım. Yukarıda banyo tuvalet var işte. Kısacası bu benim noob evim. <coughs> Tuvalet açıklaması istediğin gibi yok. Evet. Şimdi buraya girersin böyle. Oh yaparsın böyle. Lan. Sonra cima açarsın bunu. Sonra cima banyo. Gülümsedim. Aslında şey kale yapacaktım ama ev yapayım dedim. <coughs> Burada su akıyormuş gibi farz edin. Yani buradan su akıyor. Oh yıkanıyorsunuz böyle. Bunun şeyi de var gerçi de. Devresini yapmayı biliyorum. <coughs> Ama uğraşamadım. <coughs> Ay, yapımlarını göstereceğim o şeyin. Ee, üst kat falan yok. Arkadaşlar işte benim geri döndüm gençler. İşte yaptığım ev budur. Bunları bir de çıkardım yani. <coughs> Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bu da bir seri olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.